Evet arkadaşlar, Mert Oyunlar'ın yeni bir videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz ama farkındaysanız Survival'da değilim. Sebebi de arkadaşlar e, bir e, farklı farklı yerler, mekanlar, e, seedlerini vereceğim arkadaşlar. Gizemli yerler. Şimdi böyle bu seedleri açıklama kısmına yazacağım arkadaşlar. Şu an böyle bir yerdeyiz. Hop. Bataklık. Bataklıkta büyücünün evi var arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bataklıkta büyücünün evi var. Bunu ben yapmadım arkadaşlar. Ha burada büyüsü var. Aha büyücünün de kendisi orada işte. Bataklığın az ilerisinde başka bir şey daha var. Böyle enteresan bir köy var arkadaşlar. Şu köyün demircisine bakın arkadaşlar. Ta nerede? E, arkadaşlar bir sonraki e, köy seedimizde bu olacak arkadaşlar. E, arkadaşlar köy seedimizde bu işte. Böyle bir köyümüz var. Dediğim gibi seedlere aşağı yazacağım da şurada e, böyle oluşma sırasında böyle ufak tefek aksaklıklar olmuş olabilir arkadaşlar. Kafaya takmayın. Bu köyle bu köyün demircisinde acaba neler var? Onlara bakıp hemen geçeceğim arkadaşlar. Gayet iyi şeyler var arkadaşlar. Bir sonraki seed'e geçelim hemen. Arkadaşlar bir sonraki seed'imiz buydu. Robot yazdık arkadaşlar. Seed kısmına. Böyle bir köy çıktı. Köyü zaten gösterdim. Neye gösteriyorsun derseniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir şey var. Ee, kuyu var arkadaşlar. Bu kuyuda şöyle şuraya şöyle bir şey yapayım arkadaşlar, aydınlatayım. Bu kuyuda böyle end, end var arkadaşlar. Evet, end var. End'e gidilmiyor ama end'in yeri burası arkadaşlar. Hapishane. Ararsanız bulursunuz. Hatta e, arayayım ben, bulmaya çalışayım. Her taraf çok karanlık. Aha, kütüphaneyi bulduk arkadaşlar, burası. Şöyle zindanlar var.
End'i bulmak biraz zor. Bilenler yerini bilir ama ben bilmiyorum. Nerede bu ya? Şöyle arayalım arayalım. Allah Allah. Evet arkadaşlar, End burada. Silverfish e, spawner'ı var. Evet arkadaşlar, Ender gözü olsaydı End'e gidebilirdik ama gidemiyoruz. Böyle bir yer. Bir sonraki seedimize geçelim. E arkadaşlar, bir sonraki seedimiz de buydu. Tabi bu şakaydı. E böyle kill biyomu var arkadaşlar. Kill biyomu. Kırmızı kum da bulunuyor arkadaşlar. Kill ihtiyacınızı buradan karşılayabilirsiniz. Arkadaşlar, bugünkü rehber videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.